Keçecizade İzzet Molla'nın Rumi takvimiyle bin dokuz yüz kırkta, bugünkü takvimle bin sekiz yüz yirmi dört, yani, e, iki yüz yıl önce, iki yüz yıl önce Keşan'a sürgüne gönderildiği zaman yazdığı, Keşan'da yazdığı kitap. iki yüz yıl öncesinin Keşan'ını anlatıyor. Keşan'ı anlatan en eski kitap. Osmanlı'nın ilk özel gazetesinin de matbaasında basılıyor. Tarihin ilk anı kitabı. Osmanlı'nın en usta şairlerindendir. Mekke kadısı olmuştur. İstanbul kadılığı yapmıştır. bin sekiz yüz yirmi dörtte Keşan'a sürgün edilmiş. Sürgün edildiği dönemde de bu kitabı yazmış. Keşan'ı, o günkü yaşamını, ticari yaşamını, sosyal yaşamını, bayramlarını, değirmenlerini hepsi kitabın içinde yazıyor. Keşan'ın bir tarım kenti olduğunu, merkezinde yirmi civarında kahve, otuzdan fazla değirmen olduğunu, sularının bol ve iştah açıcı olduğunu, Keşan'ın girişinde bir köşk olduğunu, kadınların güzel ve renkli giyindiğini, modern giyindiğini, Keşanlıların kadınlara çok değer verdiğini, bayramların uzun sürdüğünü, yirmi gün devam eden bayramlar yaşandığını, Keşanlıların çok konuksever olduğunu başlıklar halinde bu kitap tamamıyla Keşan'ı anlatan, iki yüz yıl önceki Keşan'ı anlatan bir kitap.
E, bu nadide bir eseri Sayın Başkanımızın nezdinde Keşanlı değerli halkımıza armağan etmekten, bu müzeye katkı sunmaktan büyük onur ve iftihar duyuyorum. Belki de Keşan'ımıza ilişkin bu denli uzun bir maziye dayanan e, bilgiyi bu şekilde bir kasideyle, bir şiirle, derli toplu bir biçimde, üstelik de Osmanlı İmparatorluğu'nun en üst seviyedeki adamlarından birinden, bir şairden, bir kadıdan, Osmanlı'nın üst bir yöneticisinden dinlemek, öğrenmek e, başlı başına özel bir çalışma olmuştur. Buraya yapılan bağışları ve bu anlamdaki özverileri görünce buna kayıtsız kalmayarak elimdeki bu özel, bu müstesna armağanı müzemize takdim etmek istedim.
Çok teşekkür ediyorum.
Kabul ettiğiniz için Sayın Başkanımıza, değerli müdürümüze ve e, belediyemize kalpten teşekkür ediyor. Keşanlara saygılarımı arz ediyorum.
Farsça ve Arapça, e, yazıyor.
Doğru.
E, çevirisini, çevirisi olduğunu biliyoruz, onu araştırıyoruz. Yoksa da biz çeviri yapacağız.
Çevirileri birçok yerde var aslında. Biz bunu e, Keşan'ın tarihini araştırırken kaynak olarak kullandığımız çok nadide bir eser.
Hı hı. Çok.
Çünkü o güne dair çok kanıt sunuyor. Yani hani insanların karakter özelliklerini bile anlatan bir kitap.
Aynen öyle.
Yani çok şakacı, çok nüktedan olduklarını, Keşanlıların eğlenceli insanlar olduklarını anlatan bir kitap.
Doğru. Evet.
Birçok yerde parça parça çevirisi var ama başkanımın dediği gibi biz de hani belki komple böyle bir çeviri yaptırabiliriz.
Bir bütün halinde.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz.